بسم الله الرحمن الرحيم.
Esselamu Aleyküm. Hüseyin Avni Kansızoğlu ile münazara meselemize geçmeden önce bir konuda kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Uşaki tarikatı lideri Fatih Nurullah isimli tecavüzcü şerefsiz hakkında çok güzel bir video yaptık ve bildiğiniz üzere bunu geçen hafta yayınlayacaktık. Ancak daha sonra video yayınlamaktan vazgeçtik ve doğal olarak birçok kişi neden vazgeçtiğimizi sordu. Bu namussuz tarikat şeyhinin bir çocuğa tecavüz etme girişimi toplumda bazı art niyetliler tarafından o kadar farklı yerlere çekildi ki iş artık Twitter ve YouTube'da Peygamber Efendimiz ile Ayşe annemizin evliliğine dil uzatmaya kadar gitti. Biz de hem Fatih Nurullah denen sapık tarikat şeyhine hem de bu peygamber düşmanlarına ortak bir video hazırladık. Gelin görün ki videoyu yükledikten sonra etkin topluluk kuralları ihtarı aldık. Sonra silip bir daha yükledik ve yine aynı ihtarı aldık. Üçüncü yüklemede kanala zarar geleceği için hiç yüklemeyelim ve hiç de paylaşmayalım dedik. Neyse ki neticede tüm Türkiye bu Fatih Nurullah denen tecavüzcü sapık tarikat şeyhinin nasıl bir pislik olduğunu öğrendi. Rabbim bu Fatih Nurullah denen pisliği eğer hidayeti yoksa kahru perişan etsin. Ve yine Rabbim bu olay üzerinden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı ve eşlerine hakaret edenleri de hidayetleri yoksa kahru perişan etsin. Amin deyin ey Müslümanlar. Şimdi gelelim asıl mevzumuza. İzmir'de faaliyet gösteren ve Nur Cemaati'ne yakınlığıyla bilinen Son Liman isimli YouTube kanalı 19 Eylül'de İsmail Ağa Cemaati'nin İzmir sorumlusu Hüseyin Avni Kansızoğlu'yla bir video çekip yayınladı. Videoda rabıtanın şirk olmadığını savunan Hüseyin Avni Kansızoğlu, rabıtaya şirk diyen bizim gibi Müslümanlara ise birçok hakaretler etti, hatta müşrik olduğumuzu bile söyledi. Şirk baronu Hüseyin Avni bir de bu görüşte olanlara açık bir şekilde meydan okudu. Hiçbir meydan okumadan kaçmayan bizler Hüseyin Avni'nin bu münazara çağrısı üzerine harekete geçtik ve birkaç günlük çabanın ardından Son Liman YouTube kanalının telefon numarasına ulaştık. Pazar günü saat 14.31'de kendilerini aradık ancak telefonumuzu açmadılar. Ardından 14.32'de WhatsApp'tan yazabilir misiniz lütfen şeklinde mesaj attılar. Bizler de 14.33'te hemen WhatsApp'tan mesaj yazdık ve Hüseyin Avni'nin münazara çağrısına icabet etmek istediğimizi söyledik. Şimdi 2 dakika 42 saniyelik ses kaydımızı paylaşıyoruz ve sonra yine devam edeceğiz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Nasılsınız abi, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben bu son yayınladığınız videoya mebni rahatsız ettim sizi, hakkınızı helal edin. Hüseyin Avni orada bir takım ithamlarda bulunuyor. İnşallah biz cevap hakkımızı kullanmak istiyoruz. Hüseyin Avni ile münazara yapmak istiyoruz. Şayet Hüseyin Avni münazaramızı kabul etmiyorsa da sizin kanalınızda kendimizi de ifade etmek istiyoruz.
Evvela şunu söyleyeyim, selef dedikleri kavram, selefi dedikleri kavram, sahabe tabi'in ve tebe-i tabi'ini içine alan üç hayırlı neslin genel ismidir. Ve Ebu Hanife de dahil, İmam Şafii de dahil, bütün umera, bütün imamlar bu zümredendir ve bu zümrenin aşağılanması ehl-i sünnetin aşağılanması demektir. Hakiki ehl-i sünnet çünkü budur. Ehl-i sünnet sonradan çıkmış bir takım kurum ve kuruluşlar değildir. 16. yüzyılda ortaya çıkmış, 15. yüzyılda ortaya çıkmış bir takım yapılar ehl-i sünnet değildir. Bunlar ehli müteahhirindir. Ehl-i sünnet peygamberin sünnetinin etrafında toplanan sahabe tabi'in ve tebe-i tabi'ine denir. Ve bu yönüyle de kendimizi ifade etmek istiyoruz. Ben Abdulkadir Polat. YouTube kanalımız var. Yaklaşık YouTube'da 70.000 abonemiz var. İnşallah Hüseyin Avni ile münazara yapmak istiyoruz. Kabul ederse eder, etmezse sizin kanalınızda kendimizi ifade etmek istiyoruz. Madem gayeniz Allah'ı razı etmek, madem gayeniz bu ahir zamanda insanları hakka irşad etmek, öyleyse hakkın kimde olduğunu bilemezsiniz. Belki de hak bizim yanımızdadır. Bize de kulak vermenizi rica ediyoruz. Biz bu Mahmud Efendi zümresiyle daha evvel bir münazara yaptık. Allah'a hamdolsun o münazarada ehl-i sünnet galip geldi. Daha sonra kendileri ülkenin önde gelen vekillerinden 3-4 kişiyi bir araya getirdiler. Münazara yapacağız diye. Ancak henüz münazaranın başında kavga çıkardılar ve münazara sona erdi. Bu iki videoyu da size atacağım. Bir görüşün oluşması, bir algının oluşması için İnşallah en kısa sürede sizden dönüş bekliyorum. Allah'a emanet olun.
Biz bu ses kaydından sonra bugüne kadar belki dönüş yaparlar diye bekledik. Ancak herhangi bir dönüş yapılmadı. İmam San'ani Rahimullah der ki, savaşta yiğitlik er meydanından kaçmamak ise imanda da yiğitlik münazara meydanından kaçmamaktır. Neden böyle söylediğini açıklayan İmam San'ani cümlesinin devamını da şöyle söylüyor. Çünkü savaşta güçlü olan meydanda ortaya çıkar, İslam'da ise hak ehli olan münazarada ortaya çıkar. Hüseyin Avni Kansızoğlu ve Son Liman YouTube kanalı bize dönüş yapmayarak hak iddiasında bulunmalarının hiç de samimi olmadığını ve kameralar karşısında şov yaptıklarını ortaya koydular. Evet, belki sert ve kırıcı bir cümle kurmuş olabilirim ama bu davranışlarının karşılığında bu cümleden başka bir cümle kuramıyorum.
Biz de bu videoyu çektik ki Hüseyin Avni Kansızoğlu sağda solda çıkıp bir daha hiçbir tevhid ehline meydan okuyamasın. Şayet böyle bir şey yaparsa sizler direkt bu videoyu onlara gönderin ki samimiyetleri tekrar ortaya çıkmış olsun. Evet, rabıta, mezardan yardım ve ölülerden himmet istemek ve benzeri şirk fiilleri ehl-i sünnetin akidesine sonradan eklenen ve sahibini dinden çıkartan bidat amellerdendir. Peygamberimiz 1400 yıl önce geldi ancak tarikat ve tasavvuf şirki hayatımıza 400 yıldır bu şirkleri, yani rabıtayı, ölülerden yardım istemeyi, mezara dua etmeyi, mezardakilerden bir şeyler temenni etmeyi, bir şeyler istemeyi sonradan soktu. Yani rabıta, ölülerden himmet, mezardan yardım gibi fiilleri Allah Azze ve Celle ayetinde açık bir şekilde söylemedi. Peygamberimizin veya sahabelerin aklına gelmedi. Ancak sizin aklınıza geldi, öyle mi? Subhanallah. Gerçekten de buna gülünür. Öyle zorlama tevillerle insanları şirke çağıramazsınız. Madem haklısınız, buyurun. İster yüz yüze, isterseniz de telefon üzerinden münazara edelim. Hüseyin Avni Kansızoğlu ve türevi din adamları ehli sünnet olduklarını iddia ediyorlar. Oysa ki onlar ehli sünnet falan değiller. Ehli tarikatlar, ehli tasavvuflar. Ehli sünnet nedir? Peygamberimizin sünnetinin etrafında toplanan sahabe, tabi'in ve tebe-i tabi'in zümresine ehli sünnet denir. Bunların yoluna da selefi salihin yolu denir. Yani ikisi de aynı manadadır. Tüm bu hayırlı neslin yapmadığı rabıta gibi, kabirden yardım istemek gibi, Evliyaullah'tan medet ummak gibi şirkleri dine sonradan ekleyen siz tarikatçılar mı ehli sünnetsiniz? İşte buna çocuklar bile güler. Asıl ehli sünnet biziz. Zaten bu ehli sünnet ve selefilik konusunda daha evvel video yaptığımız için baştan bu konuya girip süreyi uzatmak istemiyorum. Dileyenler için açıklama kısmında link bırakacağım. Bildiğiniz üzere daha evvel İsmail Ağacılarla münazara yapmıştık ve münazarayı kanalımızda yayınlamıştık. İsteyenler için açıklama kısmında link bırakacağım. Daha sonra bizim yaşadığımız Aydın'a bağlı Nazilli ilçesinde bölge vekilleriyle münazara yapmak için tekrar bir araya geldik. Mahmutçuların bölge vekilleri Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden o gün Nazilli'ye gelmişlerdi. Ancak bunların Nazilli vekili olan Ahmet ismindeki provokatör münazarada kavga çıkardı ve konuşmamız daha başlamadan bitti. Yani hem bizi kendileri davet ettiler hem de kendileri bize saldırdılar. Şimdi sizleri o kavga anlarını ses kaydıyla baş başa bırakıyorum. Ancak şunu da burada sizlerin huzurunda tekrar belirtmek isterim ki hangi cenahtan, hangi itikattan veya hangi dini görüşten olursa olsun herkesle yüz yüze veya telefonda münazara etmeye daima hazırız. Bunu kibirli olduğumuz için iddia etmiyoruz. Bunu Kur'an'a, sünnete, Rabbimize ve dinimize güvendiğimiz için iddia ediyoruz. Bizle münazara etmek isteyenler 7 ayrı sosyal medya adresimiz üzerinden kolaylıkla ulaşabilirler. Şimdi Mahmutçuların medresesine bizi çağırmaları üzerine münazara niyetiyle gittiğimiz ve kavga çıkan o ses kaydını sizlerle paylaşmak istiyorum.
Arkadaşlar, biz şimdi Bursa'dan yoldan geldik. Siz mi yetkili görevlisiniz?
<laughs> Görevli falan yok ya.
Yok hadi arkadaşlar, hocamız diyor, sen misin hocaları?
Evet.
He. Hocam Tekirdağ'dan geldiler. 2 günden beri bu bölgedeyiz. Ve bugün sabah gece yola çıktık. Bursa'ya gittik ve yoldan geldik. Daha yatsıyı kılmadık. Hocam çok yorgun. Çok uzatmayacağız arkadaşlar, tamam mı? Meseleyi ben de bilmiyorum. Size ilk defa görüyorum. Bir iki arkadaşın Nazilli'de gördüm ama yani kırmamak için şu anda size oturuyoruz. Hocalarımda da daha haberler de yok bu meselede. Kimsiniz, neyin nesiniz, neyin nesi bilmez.
Konu bizimle nasıl alakalı mesela?
Yani ve sizle alakalı hiçbir yok aslında da.
Evet.
<laughs> Öyle denk geldi.
Tamam neyse. Buyursunlar.
Elhamdülillah ve kefa ve salatu ve selamu ala nebiyyil Mustafa ve ma qalle ve kefa hayrun mimma kafura ve elha fe innema tu'aduna laati ve ma entum bimu'cizine amma ba'd. Aslında ben bu akşam böyle yoğun olduğunuzu bilmiyordum. Bilseydim gelmezdim. Neticede bir programınız var ve onu bozmak biraz edepsizlik.
Şöyle de olur o zaman. Bu randevuyu saymayız. Bir daha gelirsiniz.
Yarın olur mu mesela?
İzmir'de buluşuruz.
Yok ya hocam, yani bizimle olduğunu nereden biliyorsun?
İzmir'de.
Belki seninle.
Sizle alakalı değil, yok benimle değil ya.
Ya.
Genel manada ya hocam. Bu arkadaşlar burada, kim burada Nazilli'de oturan arkadaşlarımız?
Neyse.
3-4 arkadaş var da onlar Söke'den gelmiş bu arkadaş.
Konu neymiş ona bakalım. Tamam.
Uzun biraz mesele.
Tamam. Konu dava mı var, sıkıntı mı var, ayrılan mı var, kaçan mı var, göçen mı var, münazara mı var?
Münazara.
Ha. Biz münazara yapmaya niye? Yani neden münazara yapalım bu saatte? Saat 10 yatağa 10. Saat 3'te kalkacağız, Rabbimize zikredeceğiz. İbadetimiz var, şeyimiz var. Faydası ne bize bu münazaranın? Niye biz birbirimize münazara? Hepimiz Müslümanız da. Neymiş konu, neymiş münazara?
Şimdi aslında arkadaşlarım biraz teşkilatsız gelmelerinden de kaynaklanıyor.
Ya teşkil.
Telefonda söylemişler, demişler ki münazara. Oysa ki desek arkadaş bizim itikadımız budur. Biz bunu söylüyoruz, bunu düşünüyoruz. Buna karşılık sizle konuşalım. Öyle değil mi? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki la diraru ve la dirar. Zarar vermek de zarar görmek de yoktur.
Bak şimdi.
Eğer ortada bir fayda yoksa ne diye cedel edeceğiz ki?
Tamam bak. Şimdi bir konu demirciyle alakalıdır. Gidersen marangozda konuşursan ne olmaz? Olmaz.
Evet.
Şimdi herkesin yetkisi var, başkası var. Yani böyle biz şimdi böyle sorun bize arz etmeyle ilgili çok konu ne geliyor adam? Hocam eşimle işte aramız iyi değil, bize yardımcı ol. Biz öyle bir şey zannediyor şimdi. Burası böyle münazara hocam ne diyorsun sen?
Yani şu anda vakti değil hocam yani.
Vakti olsa bile yani bunu güzelce konuşuruz.
Anlaşılır, konuşulur, vakit tayin edilir, bir yerde toplanılır.
Bu hem böyle
Mesela.
O zaman yarın
yarın olmaz. Bak şimdi.
Bak şimdi bizim bir hafta burada programımız var. Güzel kardeşim sen misin burada bu işlerin sözcüsü bu arkadaşlar?
öyle mi?
Telefonu al arkadaşım.
Hocam tamam, ben o zaman hallediyorum. Tamam. Biz sizle önümüzdeki hafta içerisinde görüşeceğiz. Hocam da bak Aydın'daki hocamız.
Bak.
Gerekirse İzmir'de toplanır. Sizin yetkiniz kimsin?
Konular da belli olsun hocam da.
Ha, konularda kim?
He.
Yani önce siz kimsiniz?
Şimdi şöyle bu
Önce biz sizi
He.
münazaralarda şöyle bir şey oluyor hocam.
tanıyalım.
Belli konular üzerinde
Hocam Mahmut abi onları konuşacağız Mahmut abi.
şimdi bunlar da konu belirlesin.
Mahmut abi bunları şey yapacağız. Ben şimdi adamı tanımıyoruz bile ya.
Belirlemedikleri zaman ben internetten sağdan soldan tartışma usullerini bildiğim için o daldan o dala atlandığı zaman olmuyor.
Tamam. Dur dur dur. Mahmut abi onlar yazışırız karşılıklı.
Belli konuları belirlesinler, size versinler. Ha, o öbür gibi
Onlar şey yaparız. Önce bir kardeşim bu kim olduğunu bilmiyoruz ya. Kardeşim bir tanıyalım bakalım. Siz kimsiniz? Bir tanışın arkadaşlara soruyoruz. O diyor kendisini tanıtır diyor.
Bak bizi tanıtmamıza gerek yok. Kim olduğunu belli değil mi?
Ha, biz biliyorsunuz değil mi bizi siz?
Marka belli. Burada yazıyor.
Yok.
Nasıl bilmiyorsun?
İsmail Ağa yazıyor. İsmail Ağa yazmıyor mu burada?
Biz şimdi İsmail Ağa Efendi Hazretleri'mizi biz tanımıyor musunuz siz şimdi?
Bu.
Kimle tartışacağınızı daha bilmiyorsunuz. Güzel kardeşim benim.
Yok, o manada değil. Ben
Tamam bir dakika şimdi siz bizi tanıyor musunuz?
tanımıyorum.
Hocamızı, şeyhimizi, usulümüzü biliyorsunuz da.
Şahsın.
Şimdi
Bak kardeş, soruma cevap versen benim.
ama sen istediğin cevabı almaya çalışıyorsun.
İstediğim
Hayır, bak şimdi
Benim
cevap değil.
sen beni tanıyor musun, tanımıyor musun?
konuşmama müsaade etmiyorsun ki.
Dürüst hoca.
Tanımıyorum diyorum.
Arkadaşlar siz cemaatimizi tanımıyor musunuz şimdi?
Tanıyoruz abi bunlar.
Tanımazsanız nasıl bize tartışacak?
Şahsınızı mı soruyorsunuz yoksa?
Tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz arkadaşlar?
Tanımıyoruz abi.
Heh,
Tanıyor.
Tanısak şimdi bir dakika abi.
adam bir saniye arkadaşlar. Bir cevap bir saniye ya.
Bir dakika ben abi hocam.
Ya bir dakika kardeşim, bir dakika. Hocalarım özür diliyorum. Siz şimdi bizi tanımıyor musunuz arkadaşlar?
Ben bir açıklama yapabilir miyim abi?
Allah rızası için sizi tanımıyor musunuz? Önce bizi tanıyın sonra tartışın, tamam? Bizim de itikadımızı bileceksiniz, amelimizi bileceksiniz, niyetimizi bileceksiniz. Nasıl tam benimle tartışacaksın sen o zaman?
Biz sizin itikadını bildiğimiz için biz Şefik Hoca'yla bir dakika hocam.
Arkadaşlar bak biliyorum diyorsunuz, biz kimiz?
Hocam sesini yükseltme, biz sana kızmıyoruz, bağırmıyoruz.
Ya bir dakika şimdi ama yalan söylüyorsunuz.
Neyse.
Kim yalan söylüyor ya?
Ama bak kardeşim tanımıyoruz diyorsunuz.
Bir dakika abi, sen kimsin bana yalan konuşuyorsun diyor.
Bir
Ya İbrahim abi
Öyle
dakika ya.
dursana.
yalan malan değil mi? Ayıp olur ama öyle dersen
Tamam tamam.
Bir dakika kardeşim soruma cevap
yanlış olur.
Ya
vermiyorsunuz.
Ya,
Ahmet Hocam.
Kızıyorsunuz.
yalan katma işin için abi.
Ahmet Hoca sen niye heyecanlandın?
Bak biz buraya konuşmaya gelmiş değil mi?
şimdi siz
Şefik Hoca bizi davet etmiş. Demiş ki
Kim sizi davet etti buraya? Bizim haberimiz bile yok ya.
davet etmişler, gelin demişler, biz de geldik buraya.
Tamam arkadaşlar şimdi tamam.
Sen bize
Ben şey, gel
Tamam arkadaşlar. Hadi.
üslubuna
elini sıkayım ben seni.
Tamam hadi.
dikkat et ya.
Seni davet ettim.
Tamam hadi. Bir kere siz bir kere sözcü seçeceksiniz. Böyle tartışma yeri değil burası.
Ya mübarek sen ne kadar heyecanlandın ya.
Konuşma.
Ahmet Hocam.
Konuşma. Çevik. Hadi arkadaş hadi.
Ahmet Hocam.
Tamam. Bir dakika abi elini çek.
Hadi yerine bak.
Dokunma bana, temas kurma.
Ahmet Hocam ya. Bana baksana.
Temas kurma ya.
Bak gözüme bak.
Ya seni davet etmiyorlar.
Ya
Konuş. Üsluba bak.
Ya tamam hadi.
Buraya bak. İnsanlarla münazara mı?
Tamam hadi. Hadi hocam biz namazı kılalım.
Güzel kardeşim bak böyle gelemedin sen konuşacaksın tamam mı? Hoca sensen seninle konuşacağız.
Ama bak biz hocayla muhatap oluyoruz, sen araya giriyorsun.
Bir dakika senin. Ne hoca? Ben buranın hocası benim.
Benim muhatabım bu hoca efendi.
Ya ben Tekirdağ'da misafirim
Sen
Bu adamla benim
mübarek.
bak Allah Azze ve Celle diyor ki
misafirim. Beni anlamıyorsunuz galiba.
Sonra görüşürsünüz.
konuştuğun zaman sesini yükseltme.
Tamam kardeşim tamam siz benimle beraber tamam mı?
Sen
Geleceksiniz cumartesi günü Hüseyin Avni hocamın yanında gideceğiz tamam mı? Sizin hocalarınızı çağırın siz. En başınızdaki adamı çağırın.
benim hoca benim.
Tamam geliyorsunuz Hüseyin Avni hocamla konuşuruz tamam mı?
Tamam.
Bitti.
Bak bizim hoca efendi güzel tane tane konuşuyorsan bağırıyorsun, çağırıyorsun.
Kardeşim tamam benim ahlakım peygamber ahlakı değil tamam mı hocam?
Peygamberin ahlakı bu değil. Estağfurullah.
Müsaade edin. Siz gelirsiniz konuşursunuz hocamızla konuşuruz tamam mı? Mesele anlaşıldı mı?
Ben size bir soru soruyorum. Onu otosabara yemeyin. Siz bizi tanıyor musunuz diye soruyorum. Tanımıyorum diyorsunuz.
Tanımıyorum.
Tanımadığın adamla ne konuşacaksın peki?
Tamam şimdi tamam anlaşıldı tamam.
La ilahe illallah.
Baksana.
Ben burada bir laf açmaya çalışıyorum, bırakmıyorsun konuşayım.
Hocam yok.
Tamam ama bak biz de tanımıyoruz.
Ömer radıyallahu anh, bak Ömer radıyallahu anh.
Hocam sen yukarı çıkar mısın sen?
Tamam hocam çıkıyoruz. Hocam eve gidiyoruz hocam. Bekliyorlar evimiz.
Tamam.
Evimize gidelim hocam.
Tamam gidelim biz. Biz gidiyoruz.
Hocam gidiyoruz. Bir araba bekliyor. Bir evde bekliyorlar.
Tamam.
Çıkmamız lazım.
Hemen gidiyoruz. Hemen gidiyoruz. Tamam siz arabayı hazırlayın biz geliyoruz.
Tamam.
Ahmet Hocam.
Denge koneke.
Ahmet Hocam. İsterseniz siz hocama şimdi
Siz numarasını, hocamın numarasını alın.
Yo ondan değil, biz şimdi ne düşünüyoruz biliyor musunuz?
yok tamam.
Bak şimdi.
Hocam bir
Sen
Biz diyoruz ki Ege
dakika.
düşüncenizi bırak şimdi.
bölgesinde İslami kesim az.
Heh.
Ya şimdi oraları buraya geç onu.
Siz de İslam'a çağırıyorsunuz, biz de İslam'a çağırıyoruz. Biz diyoruz ki tanışalım, tanış olalım, konuşalım.
Ama tanışmanın usulü böyle değil.
Eğer çözülecek bir şey varsa çözelim.
Destek için videoya yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.